Arkadaşlar merhabalar, sizinle birlikte Roblox'ta korku oyunu oynuyoruz. Hadi hayırlısı olsun. Bir tane yengemiz geliyor. Dostumuz yenge. Hep burada takılıyorum arkadaşlar. Geçemiyorum iki saattir burayı. Bir yengemiz vardı. Neyse. Yengemiz nereden gidiyorsa oradan gideceğiz arkadaşlar. Benim gittiğim yoldan gidin arkadaşlar. Şaşırmayın yolu. Gittiğim yerleri ezberlerseniz doğru da çabuk yaparım. Sen ne yapacaksın ablacığım? Arkadaşlar şurada havalandırma var, ona da çıkıyorum. Evet, çıkış orası değil arkadaşlar. Havalandırmadan havalandırmadan çıkacağımızı zanneden bir arkadaşlarımız var. Sıkıntı o değil. Bu korku oyunundan kaçmak. Bir yerde bitecek değil ya. Daha ördek var, daha pizza mi, şefçi mi? Ördek ne yapıyor bilmiyorum arkadaşlar. Hiç fikrim yok. Ördeği hiç görmemiştim ben. Bu oyunu ilk kez oynuyorum ama iki saattir şurada takılmıştım. Belki ördek bile yoktur. Ördek en son karşımıza çıkabilir. Hatta lav falan da var bu, bu oyunda. Aa, diken. Kendimizi öldürelim. Korumam yok muydu benim? Oyun korumalıydı galiba. Arkadaşlar yok, korumalı değil o. Bak ölürüz ölürüz. Ben aşağı düşüyorum zaten. Derin gitti arkadaşlar. Roblox'un fazla yok arkadaşlar. Ağaç var. Koruma falan alamıyorum arkadaşlar. Ama ölmeden geçebilirim. Bir de on dakika geçmeden geçebilirim. Hmm, oklar buraya gösteriyor. Bu ablacığım sen niye hala bizi takip ediyorsun? Yolumuzu nereden biliyorsun? Nereden gideceğimizi nereden biliyorsun? Sen niye geliyorsun biz peşimizde? Cevap yok arkadaşlar. Şarkı geliyor. Bize şarkıdan bir şeyler anlatmaya çalışıyor arkadaşlar. Hadi hayırlısı. Arkadaşlar şuradan geçelim. Hop arkadaşlar öldük. İki saattir yapamadık. Ama yine de olsun emeğimizi harcadık. Hadi arkadaşlar. Hmm. Ölmem zannettim. Çok zor mu?
O kadar da zor. Aa, Spiderman eli var arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar iki saattir geçemedim. Durdurdum bir deneyim dedim. Vallahi yine oyun oynuyoruz. Oyun oynuyoruz. Beceremedik. Arkadaşlar oyun oynuyoruz. Oyun oynuyoruz. İki saattir geçemedik. Oynandık ama emeğimizi alamadık. Yine oyun oynadık. Emeğimizi alamadık. Aslında iki saat. Kafam karıştı. Arkadaşlar şuradan geçti. Niye öldü? Taktik mi bu? Galiba bu zehirli gaz. Değersek de ölüyor. Şuradan böyle. Duvara çıkmışım arkadaşlar, hile var. Hile. Duvara değsek de mi ölüyoruz? Devam arkadaşlar. Hiç değmeden geçeceğim arkadaşlar. Hile var arkadaşlar, hile. İki saattir buraya geçemedim arkadaşlar. Hile var. İki saattir telefon oynuyorum, telefon oynuyorum, telefon oynuyorum. Bıkmadım valla. Ana. Arkadaşlar. Gözümle takip etmenin süresini ayarlamalıyım. Yoksa arkadaşlar yapamam. Bir, iki, bir saniyede geliyor. Hızlıca şöyle. Arkadaşlar oyunda hile var. Yemin ederim hile var. Arkadaşlar şuradan şurada duvara zıplayabiliyor muyum? He, dur arkadaşlar deneyeceğim. Ben ilk bir şuradan deneyeyim. Şöyle şöyle. Arkadaşlar duvarda görünmüyor. Öbüründe görülüyor arkadaşlar. Öbüründe görünmüyor. Dur arkadaşlar geçmeye çalışayım. Da hop bir. Arkadaşlar iyisi. Bak. Şöyle tam gitsin. Şuradan alayım. Hop bir. Yandan geldik arkadaşlar. Taktiği öğrendim. Arkadaşlar ölmeden geçelim. Hayırlısı. Hadi hadi hadi. Ama ölecektik arkadaşlar. Ölmeden geçmeyi istiyorum arkadaşlar. Ufacık bir ayrıntıya bile dikkat ediyor. Oyun zor galiba. Ben hiç oynamadığım için bilmiyorum. Takıldım. Arkadaşlar benim gibi zorlanmazsınız inşallah. Siz siz geçersiniz. Dur şuraya bir atlayayım da. Ne diyor? Atlayamazsın. Bir şey falan var diyor. Ördek sesi geliyor. Arkadaşlar ördek sesi geliyor. Bir şey geliyor galiba. Ördek burada mı geliyor? Kanalizasyon içinde. Nerede ördek? Nerede? Ah şuradaymış. Arkadaşlar ördek orada. Kaçmalıyız. Nereye gideceğiz ya? Şurada dolanalım şuralara, ortalarda falan atlarız. Nereye atlayacağız? Yine atlama yerlerim yok. Aa, ok buraya gösteriyor arkadaşlar. Okları takip edin. Ana.
Keşke burayı bulsaydık. İki saattir arardım vallahi oralara gitmeseydim arkadaşlar. Nereye gidiyor? Şurada. Ha, şurada delik var. Oradan gidelim arkadaşlar. Şöyle. Orada bir şey var arkadaşlar. Bir şey gördüm orada. Delik var. Ayrıntıya dikkat. Ya boş verin arkadaşlar. Siz gidersiniz. Ben parkuru bitireceğim. Orada ayrıntı var. Giderseniz gidin. Orada bir şey var. Haberiniz olsun. Beni istediyseniz oraya gidin. Ama ya böyle de olmaz ya. Böyle de olmaz. Arkadaşlar merak ettim. Adam oraya gitmiş. Ne var orada? Biliyordum arkadaşlar, biliyordum. Orada bir şey var. Olduğunu biliyordum. Kardeşler mi bir adam? Aa, buradaymış. Ne var? Korkuyorum. Ne? Aa, bu ne? Beni öldürmeye çalışmıyor muydu? Şöyle şöyle. Bilmiyorum arkadaşlar bu kimse. Aşçı belki iyidir, bize yemek yapar. Ama bilmiyorum arkadaşlar. Aşçı iyidir. Onu boşladık çünkü. Ördek kötüymüş. Kanalizasyonda yaşayan ördekler kötüdür. Arkadaşlar bak saçım değiyor ölmüyor. Arkadaşlar taktik. Saçınız varsa saçınızı değeceksiniz sonra. Arkadaşlar taktiği mi vardı? Arkadaşlar üç dakika kalmış, ben üç dakikada nasıl geçeceğim? on dakikayı ile geçerdim arkadaşlar. Oyalandığım için geçemedim arkadaşlar. İyi isteyin. Da şöyle. Hadi size geçeyim arkadaşlar. Hı, şimdi ne yapıyoruz? Bak şurada kapı var. Geçelim. Şuradan geçelim. Açılıyor. Kapı, kapı çöktü kapı arkadaşlar. Ya arkadaşlar gel gel. Arkadaşlar geçelim şöyle. Şu benden geriydi. Ne ara geldi? İkide bir ölüyordu. Şu atletti amca. Hadi arkadaşlar gidelim. Gidelim gidelim gidelim. Şimdi takip edelim. Bu yolu biliyor arkadaşlar galiba. Ayrıntıları bir yeri çekeceğiz. Arkadaşlar böyle buralarda zıplamamıza gerek yok. Ayrıntılı yerlerde zıplayın, zor yerlerde. Ama ben şurada diyeceğime eminim. Yine oklar falan var. Yazılara dikkat edin. Yazıları okuyun arkadaşlar. Ne oluyor? Adam oraya gitti. Hı, yine kapı. Arkadaşlar siz de çökmesin inşallah kapılar ya da çöker. Ben bilmiyorum. Bazı adam iki dakikada nasıl girdi? Bilmiyorum. Arkadaşlar hadi gidelim. Arkadaşlar durduruyorum. İki saattir yapamam. Ben durduruyorum. Girin. Arkadaşlar girdim sonunda iki saattir uğraştık ya. Ne zor. Bunlar ne? Ben gidiyorum arkadaşlar. Ne olduğunu da bilmiyorum. Ben geçelim. Arkadaşlar bu oyunun amacı değil mi? Ne olur değil mi? Ne olur. Ayrıntı çöktü.
Ses geliyor yine şarkı. Arkadaşlar yine şarkı geliyor. Ben şuraya durduruyorum. Yine şey geldi. Arkadaşlar geldik. Arkadaşlar şuradan geçelim. Şurada da yine kapı var. Ben durduruyorum. Arkadaşlar yine geldik. Buradan çıkmak şuradan ya gidiyor. Oyunu bitiriyoruz galiba arkadaşlar. Bitirdik. Bitirdik bitirdik oyunu. Ne oluyor? Yemek yapacaklar neyse. Ya gelmiş. Arkadaşlar bitmemiş ya. on dakika bitirecektim, bitiremedim. Ben şöyle arkadaşlar şöyle girelim. Bu da bizi kovalıyor. Bildiğimiz gibi. Oradaki her şeyler kötüymüş arkadaşlar. Sakın yanına bile yaklaşmayın. Sizi gebertmeye çalışıyorlar. Şu an gideceğiz. Arkadaşlar gitmek için durduruyorum iki dakika. Arkadaşlar burayı ben zar zor buldum. Çıkmak istiyordum. On iki yıl almış. Ben iki saatte buldum. Burayı iki saattir araştırdım. Bir tane kapı var, onu açacağız. Durdurayım ben iki dakika. Arkadaşlar başlattım. on iki dakikayı bitiririm. Burada on iki dakika ne? on bir dakikayı bitiririm. İşte. Eminim kendime güvenim çok. Hmm, oyun bitti arkadaşlar. on dakikayı bitiririm dedim. Saniye olacağını hiç bilmemiştim. Ama oyun bitmemiş. Bunlar niye eve geliyorlar? Bir de siz şey ödev yapmaya çalışıyor. Oğlum sen neredesin de? Gitsenize. İşinizin başına durun. Niye geliyorlar bunlar? Arkadaşlar. Nereye gidiyoruz biz? Ha, otobüs var. Ben şöyle gidelim. Otobüse binelim. Arkadaşlar oyun burada bitti. Oyunun amacını bilenler, bilmeyenler benim videomu izlesin. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. İyi günler. Bye.